İyi günler arkadaşlar. Bugün fırında sütlaç yapacağız. Fırında sütlaç yapmak için malzemelerimiz 3 su bardağı su, 1 litre süt, 1,5 su bardağı şeker, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı pirinç. Öncelikle pirincimizi haşlayacağız. 1 çay bardağı pirincimizi tenceremize koyuyoruz. Üzerine 3 su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Üstü kapalı bir şekilde 20 dakika haşlamaya bırakıyoruz. Şimdi pirincimiz haşlandı. Gördüğünüz gibi pirincimiz haşlandı. Şimdi 1 litre sütümüzü döküyoruz. Şimdi sütümüzü koyduk. Sırada 1,5 su bardağı şekerimiz var. Böyle koyduktan sonra burada 1 çay bardağı su ve 1 çay bardağı nişastamızı güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra nişastalı karışımımızı yavaş yavaş sütlacımızın içine aktarıyoruz. Nişastalı karışımımızı ekledikten sonra karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz.
Şimdi sütlacımız kaynadı. Şimdi yanda görülen dizdiğimiz kaselere sütlacımızı boşaltacağız. Ve sütlacımızın fırında sütlaç olduğu için üzerinin kızarması için yaptığımız karışım. Sütlacımızın sulu yerinden aldığımız ve 2 yumurta sarısı ile hazırlamış olduğumuz karışımı üzerlerine ekleyeceğiz. Evet, yumurtalı karışımlarımızı sütlaçlarımız üzerine ekledik. Ve altına soğuk su koyduğumuz tepsimizin içine dolduruyoruz. Ve fırınımıza üstü kızarıncaya kadar sürüyoruz. Ve evet, gördüğünüz gibi fırında sütlaçlarımız hazır. Üstleri yandı. Servis olarak üstüne kaymak koyabilirsiniz. Genelde tek servis edilir. Afiyet olsun.